Yerden devam ediyoruz. Ekonomiyi, ekonomik krizi geldiği aşamayı konuşuyoruz. Ee, ve çözümü var mı, yok mu, nereye doğru gidecek, bütün bunları konuşacağız ikinci bölümümüzde. Şimdi bu ekonomik kriz aslında bir döviz krizi olarak e, karşımıza çıktı. Bu açıdan e, şu anda e, bu döviz krizinin geldiği boyut nedir? Yani bu krizin bir döviz krizi olması açısından.
Her kriz kaynağını belli bir yerden alır. Yani kanser gibidir. İlla vücudun bir noktasında çıkmaz. Yani benzetmek biraz değişik olacaktır ama karaciğerde çıkması, dalakta çıkması veya yumurtalıkta çıkması ve benzeri farklı isimle, isimli, isimler olarak karşımıza çıkar. Buradaki yapı finansal krizin daha derinlerinde olan dövizde çıktı bizde. Dövizde bir atak yedik. Yani e, klasik tabiriyle buna e, finansal sektörde de atak denir. Döviz atağı, e, e, dışsal ataktır. Yani siyasetin çok kullandığı efendim dış güçler bizi e, işte e, çökertmek istiyorlar, devamlı saldırıyorlar. Dış güçler her zaman saldırır. Biz de saldırırız, herkese saldırırız. Nerede rant, İngilizce tabirle rent varsa ya da Marx'ın tabiriyle artık değer varsa insanlar onu almak istiyor sonuçta. O artık değerin e, nereye gideceği e, kavramını da bizde piyasalar belirliyor. Döviz piyasasındaki ilk atak zayıflığımızdan kaynaklandı. Yani vücudumuz sağlam olursa istediği kadar atak olsun dışarıda. Zaten vücudum, vücudumuza, yani tıp aleminin teorisini almak istemiyorum ama, ama vücudumuza da e, her gün belki de beş yüz bin tane atak oluyor dışarıdan. Ama onu e, bertaraf edecek bir yapımız mevcut, e, içerideki mekanizma. O ekonomide yoktu. Daha doğrusu zayıfladığı için atak oldu. Orada e, üç yetmişlerde, üç seksenlerde olan döviz kurumuz dolar bazında, tabii hep doları konuşuyoruz. Aniden dört küsürlere, beşlere, altılara ve bir akşamda yedi yirmi dokuza çıktı.
Evet.
Ee, ve arkasından düştü. Temel olarak e, izlemesi gereken yolu izledi. Fakat biz hemen sevindik, düştü ve kararlı hale geldi diye. Fakat e, seviyeden bağımsız olarak doların bir yükselip bir inmesi e, sektörümüzün e, en azından yüzde otuz, yüzde kırkının e, felç olması anlamına geliyor.
Nasıl felç oluyor peki? Yani hangi sebeplere bağlı olarak?
E, işte şu anda yaşamaya başladık. Tam da belki oraya gidecektik. Reel e, piyasanın hissettiği bir felç durumu bu. E, tabir de tam yerindedir, felçtir yani. Döviz piyasasıyla başladı. Finansal sektörü etkiledi. Banka bilançolarının kötüleşmesiyle devam etti. Banka kredilerinin e, geri dönüşümü, yani şüpheli alacakların oranı arttı. Yeniden dizayn edilmek istendi. Yeni ekonomi programıyla öz-, özellikle o gün vurgu buydu.
O olmadı, para bulamadık. E, bankaların, yani finansal sektörün, daha doğrusu finansal olmayan sektörle beraber aylık borç çevirme e, seviyeleri on milyar dolardan fazla hale geldi. Zaten öyleydi. Onu çeviremez hale geldik. E, bir tarafta borçlanmak istedik. Hem bankalar hem özel sektör hem devlet. E, yaklaşık yüzde bir buçuk olan dolar maliyeti yüzde yedi buçuk e, seviyelerine çıktı bizim için. E, birkaç milyar dolar yüzde yedi buçuktan aldık ama şu anda onu bile bulacak e, yapıda değiliz. Yani daha doğrusu riskimiz fazla. E, sistem ne yaptı bizi? yedi yirmi dokuzlardan beş ellilere indirdi. Yani daha doğrusu serbest piyasa diyelim, gülerek söyleyelim. Ama ne yaptı orada? Toplumsal bir maliyet ortaya bıraktı elimize daha doğrusu. Alın size güzel bir faiz, alın size güzel bir enflasyon dedi. Faizler yüzde onlardan yüzde yirmi beşlere, enflasyon yine yüzde onlardan yüzde yirmi beşlere yükseldi. Siz yabancı fon e, e, yatırımcısınız, düşünün Çağdaş Bey. Elinizde de milyar dolarlar var. Önce dövizden kazandınız, bir yükseltip bir indirerek. Arkasından enflasyonu yükselttiniz burada, daha doğrusu biz yükseltmek zorunda kaldık. Faizleri yükselttiniz. Şimdi düşen dolar kurundan T L'ye çevrilip faizlere verip tekrar kazanma var. Hele hele bir de yine devlete ya da özel kurumlara ya da finans sektörüne yüzde yedi buçuktan kendi dolarınızı satmak var. Sizin için dünya mükemmel ama bizim için şu anda felç durumda bir yapı ortaya çıktı. Yani özel sektör kendini şu anda yönetemiyor. Yani bilançoları tamamen darmadağın. Bakın bunu tekrar vurguluyorum, tamamen darmadağın. Bu bir slogan değil, bu bir ekonomistin öz açıklaması. Ee,
Peki bu e, daha böyle yüksek e, bütçeli büyük firmalardan mı söz ediyoruz yoksa daha e, hepsi?
inanın hepsini ve zincir biliyorsunuz bu. Yani bir ayakkabı sektörünü düşünün. En çok hissedilen, e, hisse, hisse, en çok sektörün hissettiği yapı buydu, daha da o sektördü. Oradaki zincirler e, deri sanayinden deri üreticisi, yarı mamul ve ayakkabı sektöründeki son satış noktasına kadar kendini hissettirdi ve konkordatalar önce ayakkabı sektöründe başladı. Ya zaten zincirde bir tane önemli bir markanın ya da aktörün kırılması aşağı doğru herkesi etkiliyordu. Borçla yakalanmayan e, üreticiler kendini idame ettirmeye çalıştı ama tabii işten atarak, e, küçülerek ve benzeri. Ama borçlu olan sektör ki her sektörde her kurum genelde borçludur. O zincirden çok etkilendi. Bankaya borcunu ödeyemedi. Maaşı ödeyecek yapıyı kendinde bulamadı. Küçülmeye gidemedi. E, ne yapacağını şaşırdı. Dolayısıyla böyle bir zincir, zincir etkisi şimdi bizi felç eden bir mekanizmaya götürüyor.
Evet, peki <clears throat> şimdi baktığımızda e, bir yandan da seçimler e, yaklaşıyor, yerel seçimler ve e, bazı aslında yani e, halka hani müjdeler de verildiğini görüyoruz işte. Yani asgari ücretin hani iki bin yirmi lira olması buna bir örnek e, sayılabilir. E, veya başka alanlarda böyle e, hani halkın e, belli kesimlerini memnun edebilecek e, adımlar atıldığını görüyoruz. Ama herkeste şu endişe var. Seçimler sonrası ekonomi ne olacak, çok daha kötüye mi gidecek e, gibi bir endişe olduğunu görebiliyoruz. E, kaldı ki bu yalnızca e, hani e, muhalif e, olan vatandaşlarda değil, normal e, sokağa çıktığınızda da görüyorsunuz.
Değil.
Yani Yol T V'nin bütün röportajlarına bakın, e, A K P'ye oy veren bütün vatandaşlar da bunu dile getiriyorlar. Yani burada bir problem olduğunu, hani yine oy vereceğini söylese de bu böyle. E, burada ciddi bir endişe var. E, seçimler e, nasıl etkileyecek, nasıl bir yerinde duruyor ve iki bin on dokuz yılına baktığımızda aslında e, nasıl bir ekonomik seyir göreceğiz? Kriz nereye doğru gidecek?
Şimdi aslında e, bundan kimse memnun değil. Yani bunun siyaseti de yok. E, ekonomideki oluşan bütün hataları, bütün maliyetleri toplum katlanıyor.
Evet.
E, muhakkak devlet de kaplan, e, katlanıyor ama sonuçta öncelikle toplum hissediyor onu. Yani mutfağa yansıyor. E, şöyle bir perdeyi aralayın, ekonomik, ekonominin üzerindeki perdeyi. Herkesin görebileceği yapı oradadır. E, sahne oradadır.
Evet.
Gerçekten çok kötü. Gerçekten piyasa dönmüyor. Ee, biz toplam taleple bir şeyler yaratmak istiyoruz. Harcamalarla canlandırmak istiyoruz. Belki de iyi niyetli olarak o harcamayı e, yaratacak mekanizmayı kurmak istiyor hükümet ama yeterli olmadığını kendileri de biliyor bunun. Örneğin e, asgari ücretin iki bin yirmi lira olması bir lütuf gibi hissettiriliyor. Öyle bir şey yok. Enflasyon yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dörtlerde, bu bize söylenen resmi enflasyon. Ama sokak enflasyonu daha farklı. Hatta hatta o dört yüz yedi madde var biliyorsunuz enflasyon sepetinde. Onun altında da binlerce ürün var. Onların e, kısımlarına baktığınızda halkın yüzde seksenini etkileyen enflasyon yaklaşık yüzde otuz beş, yüzde kırklarda şu anda. İleriyi söylemiyorum, yüksek rakamları. Ama gerçekten öyle. E bunu baskılayıp yüzde yirmilere indirmek, yüzde yirmi nokta otuza indirmek, arkasından da asgari ücrete yüzde yirmi altı zam vermek, aa asgari ücreti çok yükselttik anlamında bir sahne, bir yapı, bir simge ortaya çıkarmasın. Bu olanı, yani onları kaybettiğini verdik.
Hocam baskılamak dediğiniz örneğin işte o yüzde on enflasyon kampanyası gibi kampanyalarla mı baskılandı? Nasıl baskılandı?
Bir o, bir de, bir de yani herkesin açıkça belirttiği benim enflasyonum devletin verdiği resmi rakam enflasyona uyuşmuyor kapsamındaki baskılan. Baskılamak dediğim yani resmi rakamlarla hissedilen rakamlar arasındaki fark. E, Resmi rakamlar her zaman baskılanır. Bu Amerika'da da olur, Tanzanya'da da olur, e, ne bileyim Ukrayna'da da olur. Ama e, olanı gerçekten vermek, özellikle kriz anlarında ya da ekonominin çalkantıya girdiği anlarda olanı e, vermek Toplumun önünü daha çok açar. Toplumun bakış açısını genişletir. Eğer mutfakta bir kriz varsa, eğer otomotiv sanayide bir kriz varsa ona göre davranır, ona göre şekillenir. Tasarruf bilincini, tasarruf alışkanlığını ona göre şekillendirir. Biliyorsunuz Lucas'ın, e, Robert Lucas'ın bir e, kritiği vardır. Ekonomik teoride çok yaygındır. Yani e, Nobel ödülü alan da bir fikirdir. E, orada şöyledir. Toplumlara öyle güzel bir yön verin ki, yani siyasiler ya da işte kurumsal yapı ya da devlet, e, o verdiğiniz e, rakamlar, yön onların beklentileriyle çakışsın, yani birleşsin. Aradaki makas açılırsa çok kötü olur. Bu normal zamanlarda hatta, hele de çalkantının olduğu zamanlarda e, bizim için daha kötü bir senaryo ortaya çıkıyor. Onun için de e, Lucas'ın söylediği şeyler genelde gelişmiş ülkeler için geçerli, bizim için geçerli olmayan şeyler. Ama biz yine de orada iddiamız şu: lütfen rakamlar e, sokakla beraber aynı çerçevede değerlendirilsin. Yani illa düşük rakamı bulacağım diye şu markete bu markete gireyim, zaten orada rakamlar düşük, ben rakamları orada vereyim mantığıyla olmasın. Zengin semtlere de gidilsin, Hakkari'deki köye de gidilsin, bakkala, Antalya'daki turizm merkezine de gidilsin, Karadeniz'deki yaylaya da gidilsin fiyatlar ölçümünde. Tutup da telefonla veya e, özellikle belli bir mağazaya gitmek enflasyonun bir bakıma baskılandığı anlamına gelir. Ya da en azından orada şüphe doğurur. Çünkü aslında istatistik kavramına da e, aykırı bir e, yapıdır bu. E, biz e, akademide şey yaparız, İstatistiğin temeli olarak ya da verilerin temeli olarak şunu belirtiriz. Bir sayıyı elde etmek istiyorsan nüfus dahil rastgele gideceksin bir yere. Orayı belirlemeyeceksin. Yani şu e, markete, bu markete gireyim, et fiyatını alayım, oradan işte e, içi, içecek fiyatını alayım, e, şalgam fiyatının e, seviyesini belirleyeyim ve benzeri olmaz. Rastgeledir. Yani bu torbaya bütün her şeyi attınız, arkasından e, çektiğiniz sistem gibi. E, detayları orada saklama. Şu bir gerçek özetle, döviz kurunda gelen vurgun, vurgun diyelim ona, finansal piyasalarda, bilançolarda kendini hissettirdi. Banka sistemi çok daraldı. Onu bir, bir bakıma rahatlatmayı e, istiyoruz. E, şimdi reel piyasaya yansıdı. E, sanırım iki bin on dokuzda da devam edecek bu sonuna kadar. E, seçimi bekleyecek miyiz bunu hissetmek için? Bence beklemeyeceğiz. Yaklaşık Şubat ayının sonunda, Mart ayının ortalarında tamamen hissedeceğimiz bir mekanizmayı görebileceğiz diye düşünüyorum. E, aslında büyük fotoğrafta e, şu da var. Biz zaten hissetmeye başladık. E, firmalar hissetmeye başladı, üretim gücü hissetmeye başladı. Dışa e, giden sermaye, daha doğrusu yurt dışına giden sermaye hissetmeye başladı. Eğitim sektöründe yurt dışına giden beyinler e, fotoğrafında hissetmeye başladık.
Sadece buna karar vermemiz lazım. Orada da enerjimizi harcamayalım. Kararımız şu. Evet, bir ekonomik kriz yaşıyoruz. Bunda gocunacak bir şey yok. Bunu tedavi etmek için adına yapısal reformlar mı dersiniz, yeniden dönüşüm mü dersiniz, devrim mi dersiniz? Devrim kelimesinde de korkmayalım. Ee, ama bunun meyvesini yemek e, en az bir beş yıl, orta vadede on beş yıl, uzun vadede kırk yıl gerektiren bir mekanizmadır. Sabırlı olmamız lazım. O çerçevede zaten ekonomik kırılganlığı da önleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, peki e, burada e, yine alınmaya çalışılan önlemlere baktığımızda e, işte bir tank palet fabrikasının e, özelleştirildiğini görüyoruz. Aslında Erdoğan bunu özelleştirme değil dedi ama sonra bunun yani adıyla sanıyla bir özelleştirme olduğu e, belli e, bir durum var. E, örneğin böyle önlemler de alınmaya çalışılıyor. Ya burada bir e, sıkışmışlık söz konusu. E, bu tip e, yöntemler e, nereye götürür, nasıl görüyorsunuz? Yani özelleştirme gibi yöntemler kaldı ki özelleştirilmeyen hani çok az e, yer kaldı, çok az fabrika kaldı, çok az alan kaldı. E, ama e, burada e, nasıl bir e, sonuç ortaya çıkacak, nasıl görüyorsunuz?
Dikkat ederseniz son dönemde özellikle Trump'ın tweetleri, Trump'ın dünyayı şekillendirme yeteneği, evet, e, ve diğer akımlara baktığınızda artık e, bırakın özelleştirmeyi, kamulaştırmanın e, başladığını hissediyoruz. E, kamulaştırmada kasıt, e, efendim sattığımız yerleri tekrar alalım, gidelim zorla elde edelim, ona işte bir bedel ödeyelim, onu kamulaştıralım değil, hayır. E, kamulaştırma fiili olarak özel sektöre kamunun desteğiyle ortak olma. Yani örneğin hisse senedi piyasasında e, büyük X firmasına e, hisse senedi alarak kamunun ortak olması ve oradaki sistemi denetimle, yapıyla, üretkenlikle idare etmesi ya da yönetmesi. E, ayrıca kamunun da tabii fabrikalarının olması lazım. Eski fabrikaları tamam sattık biz artık, ona özelleştirme demiyoruz, ona satış diyoruz. Özelleştirmeye satışı tamamen birbirinden ayırmak lazım. Bizdekiler satış. Tank palet fabrikasının detayına inmek istemiyorum, biraz siyasi orası ama oradaki özelleştirme yöntemi, ortaklık yöntemi ya da belirli bir süre kullanımı devretme yöntemi hatalı tabii. Yani hatalı, şöyle ki hatalı. Ne milli eğitimi ya da eğitimi, ne sağlığı, ne de askeriyeyi hiçbir zaman dışarıya açmayacaksınız. Teknolojiyi transfer edeceksiniz, kendiniz yaratacaksınız, kontrol tamamen kendinizde olacak. Ortaklıklar olamaz mı? Olabilir. Zaten dünyayla ortağız. Bir NATO ülkesi değil miyiz biz? E NATO'da zaten her şeyimiz ortak. Tankına da ortağız, paletine de ortağız, teknolojisine de ortağız, motoruna da ortağız. Dolayısıyla oradaki ortaklığı özelleştirme adı altında başka ortaklıklarla karıştırmamak lazım. Bana göre çok hata ama oraya siyasetçiler girsin. Ben ekonomik olarak bunun çok yanlış olduğunu, ekonomik bağımsızlığın özellikle ileride çok büyük sorunlar ortaya çıkaracağını en azından biliyorum kendi bazımdan. En azından öngörebiliyorum. Ama biliyorsunuz siyasetçilerle halk veya ekonomistler veya diğer siyasetçiler çoğu zaman Farklı düşünebilirler. Ben de o farklı düşünenlerden bir tanesiyim o konuda.
Evet. Ee, peki e, şimdi bu, bu soruyu aslında şu açıdan e, sormuştum. Yani bir yandan hani buna muhalefetin ciddi biçimde karşı çıkacağı biliniyor. E, ama buna rağmen bu adım atılıyor. E, belli ki ciddi bir sıkışmışlık var ve hani burada buna mecbur kalınıyor diye tahmin ediyorum söylediklerinizden de. E, peki burada şimdi bir de hani popüler bir tartışma daha var. I M F'ye gidilecek mi, gidilmeyecek mi? Muhalefet diyor ki işte seçimden sonra e, kesin gidilecek. İşte A B D ile anlaşılmasının sebebi de bu e, diyor. Bir yandan e, bir yandan işte Trump'ın e, tehditleri de ortada. E, işte sizi mahvederiz ekonomik açıdan, e, işte Orta Doğu ile ilgili, Suriye ile ilgili meselelerde. E, bu açıdan baktığımızda bu I M F'ye gitmek zorunda kalacak mı Türkiye? Nasıl görüyorsunuz?
E, Trump'ın açıklaması talihsiz bir açıklamaydı ama ciddi bir açıklamaydı. Yani talihsiz diyerek olayı yumuşatmayalım, ciddi bir açıklamaydı.
Evet.
Orada benim gördüğüm, yani şunları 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 benim istediğim şekilde yapmazsanız ya da daha doğrusu benim istediğimin tersini yaparsanız ambargo uygularım dedi size. Tamamen ambargo. Yani tutup da efendim finansal piyasaya yön vereyim, fon yatırımcılarına yön vereyim, arkasından onlar fonlarını çeksin ve Türkiye'de. Tabii o da olabilir. Zaten Amerika'nın e, söylemleri kapsamında risklerimiz oluşuyor bizim. Ama orada e, söylemek istediği ambargoydu, yani uzun dönemli. O da tabii bizim yarattığımız Rusya, e, Türkiye ve İran üçgeninin e, yansımasının bir sonucu e, Trump'ın gözünde. Bir gün sonra e, daha yumuşak seviyeler gördük. Konuşmalar sanki e, finansal piyasayı da e, olumlu hale getiren, yumuşatan bir mekanizmaydı ama özünde problemin hiç azalmadığını biliyoruz orada. Ee, yani burada söylenecek fazla bir şey yok. Siz güçlü olduğunuz çerçevede istediği kadar diğerleri essin gürlesin. Ee, ama biz güçlü değiliz. Ee, nerede güçlü değiliz? İthalata bir bakın. Detayına bir bakın ithalatın. İthalatı biz hep şeyle konuşuruz. Efendim ithalatımız iki yüz milyar dolar seviyesine indi. Hadi alkışlayalım, şak şak ne güzel güllük gülistanlık. İhracatımız da yüz altmış sekiz milyar dolara çıktı. Arasındaki mesafe de daraldı. Böyle değil bu. Yani krizden dolayı biliyorsunuz dış ticaretimiz azaldı.
Paramızın değeri düşüyor.
E, paramızın değeri düştüğü için, ürünümüz ucuz olduğu için insanlar hem daha düşük fiyata, daha yüksek e, miktarlarda e, ihraç, ithal ediyorlar. Yani bizim ihracatımızı alıyorlar. Burada sevinilecek taraf sadece krize rağmen ekonomik stabilizatörler işlenmiş e, görünüyor. Yani ekonomi kendi çarkını döndürüyor. Ama ithalata baktığınızda ithalatımızın yüzde doksanı ya sermaye malı ya ara malı. Yani ikisinin toplamı yüzde doksanı. Bu ne demek biliyor musunuz? İhracatınızın en az yüzde altmışının girdisi ithalattır. Üretiminizin en az yüzde yetmiş iki yetmiş üçü ithalattır anlamına geliyor. Bu yapıyı kıramadığınız ölçüde tank palet fabrikasını da satmak zorunda kalırsınız. Satış diyorum ben buna. Deviri boş verin siz.
E, Twitter'dan e, etkilenen bir döviz kuru her zaman olacaktır. yirmi kuruş, otuz kuruş ve benzeri. Enflasyonunuz aniden iki puan yükselecektir veya düşecektir. O da kötü bir şey. Yani orada oynaklığı da etkileyecektir. Dolayısıyla bizim e, ilk etapta yapmamız gereken şey hemen o devrime başlamamız gerekiyor. Ekonomik devrim diyorum ben artık. Yapısal reformları bir kenara bıraktım. O devrime başlayıp sabırla bir yirmi yıl beklememiz. Beklememiz derken devamlı geliştirmemiz lazım. Ama o yirmi yılın içinde dışarıdaki ortaklıklara ihtiyacımız olmaması gerekiyor. I M F'yi söylediniz.
Evet.
I M F gelecek mi gelmeyecek mi? Valla şunu söylemek gerekiyor. Ya da en azından benim fikrim şu. I M F'ye en karşı olan ekonomistlerden bir tanesi benim. Çünkü neden derseniz. I M F ilk geldiği dakikada gelmeden önce istikrar programını size empoze eder. Haksız mı? Aslında haklı. Çünkü parayı ben veriyorsam senin o değerlerinde biraz değişiklik yaratmak istiyorumdur. O değerler, fazla arabaya binmeyeceksin, lüks arabaya. Tasarruf edeceksin. Kamu harcamalarını kısacaksın. Kamu işçilerinin maaşını artırmayacaksın. Özel sektörün maaşlarını baskılayacaksın. Yollara, barajlara biraz yatırım yapacaksın verdiğin parayla. Ve bir de zımni olarak onun istekleri vardır. Verdiğin parayla şu ülkelerden şunları ithal edeceksin. Genelde de askeri teknolojidir o. Yani verilmesi gereken, satılması gereken ya da işte askeri araçlardır ve benzeridir. Ee, ama, aması da var. Onsuz olur mu? Onsuz şöyle olur. Kendi istikrar programımızı kendimiz kurarsak zaten dış dünya bize evet bu ülke kurdu, yaşatıyor, uygulamaya koydu deyip maliyetimizi azaltıp para vermek isteyecektir. Para zaten yer bulamıyor, şu noktada bile yer bulamıyor. Bakmayın Fed'in sıkı para politikası ve benzeri. Dünyada yeterince e, ranta, rente dönüşecek para var. O paranın da akması için en önemli bölgeler bizim gibi gelişen ekonomiler. Onların en önemlilerinden bir tanesi de biziz. yüzde yedi buçukla iştahlı bir şekilde verirler. yüzde beşle daha iştahlı verebilirler. Ama biz kendi istikrar programımızı, yani I M F bize empoze etmeden kendi istikrar, istikrar programımızı kurarsak daha yakışıklı bir şekilde para elde edebileceğiz. Amaç para elde etmekse tabii.
Peki, çok teşekkür ederim değerlendirmeniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, programımızın sonuna geldik. E, bir hayli detaylıca konuşmuş olduk. Hem yapısal reformlar e, meselesi, bu kriz nereye doğru gidecek, iki bin on dokuzda e, nasıl bir e, ekonomik durum bekliyor bizi, bütün bunları değerlendirmiş olduk. Veysel ULUSOY hocamıza tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.